Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Draven oynuyoruz. Draven nerf yemiş. Bakalım bakalım hani oynanamayacak durumda mı? Hala oynanır mı? Buna siz karar verirsiniz. Yanımda Eray Nami aldı. Draven Nami koridor üstünlüğü kuracağız. Güçlü güçlü oynayacağız. Full baskı oynayacağız. Invade denemesi rakip için başarılı oldu. Flash aldılar. Gidelim. Arkadaşlar balta kapansın. Garanti oynayacağım. İkinci baltayı da açıp kapattırırsam şimdi sıkıntı olur. Böyle koşayım. O T P'ler biliyor. İlla yapılıyordur ama Draven O T P değiliz. Biz lane'e gelince açalım baltamızı. Kasacağım build aynı build olacak. Eski build kararmalı. Klasik. Kahraman adamsın kanka bu arada. Bu krallığın hep hep kalacak yani akıllarda.
Bilirim.
Dişli kama alıp gelelim mi? Dişli kama şu an bence şeyi saymazsak, kronometreyi saymazsak en iyi fiyat performans eşyası. Cellat da öyle ama dur. O ikisinin üçüncü numara. Evet, numara üç. Numara üç dişli kama abi. otuz A D on zırh deşme erken oyunda o kadar güçlü bir şey ki. Az sonra göreceksiniz. Kanka ne yapalım?
Dalalım.
Bak W'ye bastım ya. Bir daha W'ye basabiliyorum baltayı yakaladığım için.
Nasıl yetiştin oğlum oradan oraya be?
Kanka tam balta yere düşecekken W basıyorsun, tamam mı? Sonra düştüğü an bir daha W'un geliyor.
Onu biliyorum.
Balta her düştüğünde W'nu sıfırlıyor ya. Bu sayede iki defa W atmış oluyorsun. Çok yani ince ve yapılması gereken bir hamle. Bunu çoğu Draven oyuncusu yapmıyor. Yapın abi. Dümdüz yapın. Bu çok kolay yakalamanızı sağlar. Eray sen Blitzcrank oynuyor musun lan?
Kanka tercih etmiyorum ama seviyorum oynamasını.
Bir ara bir oyna bayağıdır. Hiç gördün mü ben senin Blitzcrank'ini?
Gördün. Uzun süredir oynamadığım için.
Bunun kalkanı vardır. O yüzden devamını getirmedim.
Yani Blitzcrank'ten önce bir tane karakter var, onu oynayacağım.
Udyr değil.
Hayır. Support karakteri.
Yeni çıkacak support mu?
Hayır.
O da çok iyi diyorlar ha. Senlik diyorlar.
Yani. Yani güzel bir erkek Efsuncu geliyor. Sonunda Efsuncu geliyor.
Şimdi can kalkan basanlardan yani.
Yani
Arkadaşlara, bilmeyenlere şey yapalım.
Yani.
Nasıl bir şey? Rakan gibi bir şey herhalde.
Kanka Rakan Efsuncu değil ki.
Rakan da Peel'a giriyordu bu arada.
Ama Efsuncu değil Rakan sonuç olarak.
Giriyordu bir ara. Bu buradanlık E fulleme muhabbetleri vardı ya.
Şey gibi Rakan. Renata gibi. Birazcık. Şey hani böyle ne peel ne engage. Renata da aynı.
Değişik bir şey.
Hocam sen mermi doldurana kadar benim çar sana on iki tane vurdu.
Sıcırıt mi yoksa?
Kanka adam kaçırdı. Ben dodge atmadım. Attım mı? Refleksif bir şeyler yapmış olabilirim ama.
Secret de öyle yapardı. Allah. Oy üç kişi ölüyormuşuz ha.
Hocam. Hocam pasiften dört yüze yakın para aldım. Kill'den üç yüze yakın para aldım. Yani Draven'a sürekli dalsan bir dert. Dalmasan balta biriktirse bir dert.
Bu arada Bard'tı.
Efendim?
Bard. Bard oynayacağım.
Bard mı oynayacaksın? Eray'ın Bard'ı arkadaşlar çok fenadır.
İyi.
Bak bir Bard o...
Bilenler bilir. Bir Bard <laughs> dedi ki.
Oğlum ben çok korktum, buna bitkinlik attım.
İşte o kadar efsane ki Bard deyince ölüyorsun. <laughs>
Ne? Anısı canlandığı için koştum öldüm. O kadar. Çok iyidir Bard'ı Eray'ın. Abi bir Bard oynar.
Bard ak. Nasıl espri?
Bir de şakaları da çok komik.
Şimdi aklıma.
O yukarıda kill var. Ölmez şu an. Kenan da ölmez.
E, doğurdurdum kardeş.
Bu oyuncu yine bir tane atar mıyız? Evet hayır.
Hayır. Çünkü nerf yedi kardeşim.
Şimdi her kara bak Riot bazen nerf der ama çok bir şey oynamaz, anladın mı?
Yani nerf yediyse atamaması lazım.
Hani oyuncu rahatlasın der, anladın? Nerfledik biz. O havayı verir. Hatırla bir ara Zeri'ye mi Varus'a mı ne, bir, bir A D'sini nerflemişlerdi. Bir daha az vuruyordu yani yetenek. Hocam tempo da açıldı. Senin flash da yok. Ben de atayım. Draven nasıl duracak? Siz bunları düşünürken ben de sizin barikatları alayım. Ne yapıyorsun oğlum? Ya bir tane mi vurayım? iki yüz seksen hasar.
Adı bir yere atacağım, bir tane vursana. Kuleden daha fazla vuracağım. Lan öldür demedim. Sen öldür işte. Oldu mu bu?
Dere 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 dere.
<laughs> Ayakkabının önemi kardeşim.
Öldük. Kanka taba basar mısın?
Hayır.
İlk gözüne çarpan ne?
Kardeş üç sıfır.
Benim ilk gözüme çarpan, oyunda kimsede bir tam eşya yok, bizde iki tam eşya var. Hala kimsede tam eşya yok. İki tane bitirmişiz hocam, iki tane.
Benim de eğitim bitiyor. Bana, bana para lazım.
Sen zaten yanlışlıkla dızlarsın değil mi oynuyorsun? Ben de çok vuruyorum.
Evet.
Sana kalır. Birisi yorum atmış. Abi sen o kadar iyi ve hızlı combo yapıyorsun ki Eray <laughs> kill'in onda kalacağını hesaplayamıyor, ondan onda kalıyor demiş.
<laughs> Tabii.
Yok Eray dızlıyor abi. Eray dızlıyor yani.
Yok, hızlamıyorum. Sen kötü oynuyorsun kardeşim. Yani. Aha, ulti bastım. Koş.
Güzel ultiymiş kanka. Bir daha olmasın. Lux mesela biz buraya geldik. Senin buraya gelmemen uygun. Ben dedim ulti atayım. Güzel ultiymiş kanka. Bir daha olmasın. Kanka nereye gidelim? Ne yapalım? Gel gel kendine gidelim.
Ee, mid'e gidelim. Ayakkabı da al da yetişemiyorsun adamlara.
Nereye açıldı mesela bu? Draven'a kill bıraktı ormancısı. Draven bu ormancıyı çok sevdi.
Ben de.
Kanka. Kapa.
Al hocam.
Hocam kartısörlük. Kemil sen kes lan ulan.
Eyvah.
Ne diyorsun? E'si döndü.
Evet işte E'si var ki.
Rip.
<chuckles>
Rip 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 Eray. Dominik alacağım. Ayakkabı almayacağım yine. Klasik Adro Draven'ın Nami'miz var. Almayacağım ayakkabı.
Eyvah yandık yandık abi yandık.
Herkese bir tane kanka. Görürsün. Bak o kadar ihtiyacımız olmayacak ki ayakkabıya. Bir tane yiyecekler.
Eyvah.
Yani sen hızlandıracaksın, ben uzak... Bir kodum mu şöyle baltaya?
He, sen hafıza kaybı Draven build'i yapıyorsun.
Eee, formatçı Draven.
Ben doğru. Adını hatırlayamadığım için.
Aynı şey.
Ben
Q'un döndü şuraya. İyi deniyor lan çocuk. Kaç oğlum totem W bir şey at. <chuckles> Lux'ın ultiden çıkartmam peki.
<chuckles>
Hayır ben alacağım Lux. Üzgünüm.
Ki Lux ultisi bitmeden öldü yanlış gör görmediyse. E'yi bıraktım son anda. Bir tane. Tüh sana be.
Lan. Kanka taptan iki kule açıp para alalım mı? Veya bunlara mı ben deneyeyim?
Rakibi inandıralım ya. Bu ne hocam ya.
Ama buraya devamı gelmeli bunların.
Reis.
Huh! Ulti atmak yok, ulti atmak yok, ulti atmak yok.
Öldün sen ama. Ya attı zaten, attı zaten. Kartuş ulti attı. Gel dalalım bunlara.
Kanka canı fulle penta çıkabilir buradan.
Aynen.
Gel gel gel. Gelsene gelsene. Yürüyor mu? Yukarı yürüyor. Gel kanka. Oğlum. Ne güzel oynuyor lan. Çık kanka.
Helal. Seni de keser. Q'ları gözükmüyor bu kostüm. Ben göremiyorum ya. Ebedi alacağım. Acil ebedi sonra bombardıman. Su.
O ya çalı.
Sweet Box'a.
Ya e ben <chuckles>
Sen de çok yaptın bunu. Sen de çok yaptın.
Ya ama bana ne? <chuckles> Sevmiyorum düzensiz.
Çok çok garip bir şey ya. Kaldırılmalı bence ama.
Şuraya çarpıp buradaki adamı buradakini buraya.
Şuraya atıyor, burası yiyor. Ha, orada dursan yemeyeceksin.
Yani öğretici videolar çekiyorum. Bunu da öğret bari. Adro Shorts.
Öğreteceğiz, o da gelecek.
Short.
Abone olup siz bildirimleri açık koyun. Ben de size ne çekeceğimi düşüneyim.
Adro sen shorts atıyorsun ya, ben de gömleğe atayım ya.
Efendim.
Nasıl? Nasıl? Az ultine. <chuckles>
Kanka niye biz girdik ki iki ve beş?
Ama bütün fight'ı taşıttık oğlum ya.
Herkese vurdum yani. Burayı kaybedeceğiz. Ama gerçekten herkese vurduk yani.
Çok güzeldi. Lux ultisi, senin hasar.
Gel lan, harbi taşıttık kanka. Word bence. Ve patlattık. Ejder alın abi. Kartuş gelemez diye düşünüyorum ben de gelir. Ama bizim jungle iyi çocuk, çaldırmaz ona.
Yine ayakkabı almamışsın karşım.
Almayacağım zaten.
Pabuç tayfa sana kızacak.
Ya Papuç tayfa o kadar eğlenecek ki atacağım teklere.
Pabuç tayfa kaldı mı lan? Aga be.
Kaldı iki üç kişi kaldı.
Pabuç tayfada olanlar. Yoruma ben buradayım yazsın.
Kundura tayfa.
Evet.
iki üç tane temsilcisi kaldı.
Kundura tayfa.
Onlar yazarlar zaten yorum. Yaparız. Kanka neyin C C'sini yedik? Cannon mı attı?
E yani büyük ihtimal.
Arkadaş inanılmaz hasar yemiyorlar bazen. Çok gıcık edici bir şey bu ya. Şunu mecallerini harbi almamız lazım.
Bir on yıl geçsin sonra oh. Damage'e bak. Koş.
Demiş çok iyi de. B C'si M C'si nerede? Kimili nerede? Ve bizim takımımız nerede ya? Ben Morde'yi falan görmüyorum he.
Aha vur. Lan ben niye niye aldım?
Aa Morde!
Nerede?
Geldi.
Nasıl geldi?
Tankımız var artık.
Ha ulan. Ben rakipten sandım o.
Aldım kanka kile. Hadi. Hadi lan. Helal takım. Helal takım.
İyi M C gitmiş. yirmi stack.
Ebedi bitti.
Drake'e var da.
Kenan sadece stunlıyor ya. Şunu tek at da kardeşim.
Hocam da denk gelmiyoruz ki adamla. Geldik. Kanka. Bunu attım kaç. Hayır öldüm ya. Ulti açacak. Heh. Hocam.
Önüne geçip stun'ı kodum.
Hocam. Jhin geliyor. Heal var mı? Jhin hadi lan bir şeyler den oğlum. Ejder alev ruhu bu Draven'a. Kanka.
Ve çıkıyor ve Lee Sin alıyor şu an.
Buna şaka gelir mi? Çekse beni ben yine teklerim. Ama hook yemedim. Lux ben alacağım. <laughs> Lux bana tilt olacak artık.
<laughs> Yine gitti ya. Adro üfle. Aha.
Üf.
Oy. <laughs> Allah'ım.
Formatçı Draven'ın en bilindik özelliği nedir?
Rakiplerin hafızasını silmesi.
O zaman şimdi kimden başlıyoruz?
Kartuş.
Şu an Cannon'dan başlıyoruz gibi çünkü en yakın o var. Alev ruhum var. Gel kanka. Lan kır kır bir şey olmaz.
Ayakkabın yok. <laughs>
Amaç alev ruhunu ve bombardımanı denk getirmek. Nami'nin E'sini alıp koşmak.
Burada görüş var.
Bir şey olmaz. Sen yakın mısın?
Aa, kartuşu geliyor.
Bir şey olmaz. Sen yakın mısın?
Ha kırım ya kırım. Aha.
Bu build bununla ünlü. Bir Q attı attı hasara bak. Geri doldurayım. <laughs> Nerf'li Draven öğretici oynanış. <laughs> Hasara bak.
Demek ki önceden daha çok vuruyormuş.
Kanka Q'su nerf yedi bu arada.
Aynen. Direkt Q'sunun hasarı nerf yedi. Ki en çok kullandığı şey yani Draven'ın.
Yani.
Düz vuruşu nerf yedi gibi.
Char zaten Q.
Yani düz vuruşu nerf yedi Draven'ın. Oh. Oh.
Rahatlatmıyor mu ya?
Hocam benden ne istedin o?
Ulti vurmadı bu arada. Otoları öldü.
Evet yani.
Gitmeyin lan. Şu büyü canım istedi. F F. Daha formatçı son eşyasına ulaşamadan formatını tamamladı yani. G G arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Ne kadar vurduğumuza bakalım. Videomuz bitsin. Siz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. kırk yedi bin vurmuşuz arkadaşlar. G G V P.